Abilerim, ablalarım, güzel abilerim, güzel ablalarım. Büyük Şubat ayı güncellemesine hoş geldiniz. Hadi hazırsanız geçelim. Evet, şimdi çok fazla değişiklik var. Bildiğiniz üzere bunlar PTR değişiklikleri. Unutmayın, oyundaki şu anda değişmedi bunlar. PTR'da gelen güncellemeler bunlar. Büyük ihtimal Şubat'ın tahminimce 10'u, 15'i, 20'si gibi gelebilecek güncellemeler. Yani şu an oyunda aktif değil bu güncellemeler ama PTR'da geldi ve gelecek. Yani bizim oyunumuzda da gelecek. Belki birkaç küçük değişiklik yapılır ama gelecek. Şimdi öncelikle ben buradaki bu hepsini sizlere tek tek açıklamayacağım. Benim kendimce önemli gördüğüm noktaları sizlere açıklayacağım. Birincisi, şimdi ilk noktadan bahsetmek istiyorum sizlere. Şöyle bir güncelleme yapılmış. Taxodis, yani bu arkadaşlar Genesis'te bir bug vardı. Bu bug sayesinde bildiğiniz üzere Taxodis, yani ilk boss'u, mini boss'u iki defa kesme imkanınız oluyordu. İki defa para alıp iki defa drop alma imkanınız vardı. Bunu kaldırılmışlar abi. Bu artık mümkün değil. Kendimce gördüğüm bir diğer önemli etmen Lazarus'un son boss'u. Bildiğiniz üzere Lazarus'un son boss'unu yani hepimiz kesmişizdir. Bildiğiniz çok sıkıcıydı. Çünkü boss çok kolay. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sadece left click, left click, left click yapıyorduk. Bununla ilgili bazı değişiklikler yapmışlar. Bunda daha da yani Chardis'i daha da güçlendirmişler. Bufflanmış. Yani biraz daha artık hani kestiğimiz o Chardis daha da zorlu olacak. Şimdi bunların her birini işte yüzdelerini falan açıklamama gerek var mı bilmiyorum. Yani siz sadece şunu bilin. Artık daha da zorlandı. Daha da güçlü olacak Chardis bildiğiniz üzere. Bir diğer nokta Weapon Swapping. Abi hepimizin başının belası Weapon Swapping abi. Bununla ilgili bir güncellemeler var. Hani weapon swapping olayı ile ilgili değişiklikler yaptıklarını, bunun zorlayacağını ve bir anda olmayacağını söylemişlerdi zaten. Ama bununla ilgili çalışmalar var en azından. Artık cooldown'u alıyor. Yani şöyle mesela siz iki düz vuruş yaptıktan sonra işte hani mesela silah değiştirme aldınız, cooldown'u oluyor. O cooldown'dan sonra otomatik olarak değiştiriyor. Yani kafanıza göre yapamıyorsunuz öyle. Hani weapon swapping ile ilgili değişiklikler var. Bu güzel çünkü bu çok büyük bir bug'tı. İşte elinizde Great Axe görüyorsunuz siz ya da sağ altta Great Axe görüyorsunuz ama elinizde farklı bir şey var. İşte Warhammer var gibi. Böylelikle işte hem PvP'de hem de PvE'de çok büyük problemler vardı. Bununla ilgili çalışmalar var. Bu güzel olmuş. Beğendim bunu. Dodging ve blocking ile ilgili bazı değişiklikler var. Artık dodging ve blocking biraz daha önemli hale geldi. Yani bu aslında oyuncuların şunu etmesini sağlıyor. Hani dodge ve block yapmasının işte refleks olarak yaptığında daha efektif bir şekilde hani güçlenmesini sağlıyor. Bu daha iyi, yani artık biraz daha oyunculuk ön plana çıkıyor diyebilirim. Bu da güzel olmuş. Bu da güzel bir değişiklik. Şimdi silahlarla ilgili bazı nerfler, bufflar var. Bunlar güzel değişiklikler. Benim hoşuma gitmese de fena olmayan değişiklikler var. İşte hepsini tek tek açıklamayacağım. İşte bow'dur, şudur budur ama benim önemli olarak gördüğümlerden bir tanesi arkadaşlar Fire Staff. Fire Staff bufflanıyor arkadaşlar. Yani Fire Staff'ın işte Fireball'u, işte Pillar of Fire'lı gibi şeyler bir tık bufflanıyor. Bu önümüzdeki patchlerde Yani Fire Staff'ın Şubat güncellemesinden sonra biraz daha aktif şekilde kullanıldığını görebiliriz. Bu bir tık Fire Staff'ı güçlendiriyor. Bir diğer nokta Great Axe arkadaşlar. Yani bu güncelleme beni bir tık mutsuz etmedi değil. Çünkü Great Axe ben oynayan bir insanım. Great Axe çok seven bir insanım. Ancak Great Axe'a hafif de olsa bir nerf var. Aslında hafif değil, bayağı büyük bir nerf. Hani Great Axe'ı Great Axe yapan skill diyelim. Gravity Well bildiğiniz üzere. Gravity Well'den artık çok rahat şekilde insanlar kaçabiliyor. Bu biraz sıkıntı, yani kullananlar için bir tık sıkıntı olacak. Bakalım nasıl devam edecek, göreceğiz. Bir diğer imkan Ice Gauntlet. Bildiğiniz üzere Ice Gauntlet, Allah kahretsin böyle silah. Abi silah 50 kere nerflediler. 50 kere farklı bir şeyini bulup yani bir şekilde çok güçlü silah. Ice Gauntlet'te hafif bir nerf var. Hafif değil, bence güçlü bir nerf aslında. Ice Spike, yani şu an Ice Gauntlet'e Ice Gauntlet yapan skill şu anda Ice Spike. Ice Spike'ın bildiğiniz üzere yani bu şansı biraz daha düşürmüşler aslında. Hani hala tek atma imkanı var ama o range'i, o durumu tutturursanız Ice Spike'da hani bir anda böyle siz hiçbir şey anlamadan kafanıza böyle pat diye bir şey vurup böyle tek atıyordu. Onu biraz daha zorlaştırmışlar. Bence güzel olmuş bu abi. Evet, bir diğer en önemli değişiklik ki bence büyük ihtimal bu Şubat ayının güncellemelerindeki en büyük, en önemli değişiklik olabileceğine inanıyorum. Şimdi Outpost Rush. Bildiğiniz üzere Outpost Rush oyunun şu anda basit bir şekilde PK alanı, yani PvP olarak açık olarak yaptığımız PvP'nin tek map'i burası. Başka bir yer yok abi. Yapamıyoruz yani. Savaşlar falan var ama yani tam o etkiyi vermiyor. Bildiğiniz üzere Outpost'ta önemli değişiklikler var. Şimdi bunlardan bahsedelim. Birincisi abi arkadaşlar. Birinci ve bence en önemli değişiklikten bahsediyorum sizlere. Umbral Shard olayı. Arkadaşlar artık Umbral Shard iki takımda şurada gördüğünüz üzere sizlerden bahsedeyim. Şimdi Outpost'u kazanırsanız eğer 100 Umbral Shard kazan size verme imkanı var. Şimdi siz diyeceksiniz ki yani artık zaten herkes 620 üzerinde etkisi olmayacak. Bazı arkadaşlar PvP yani PvE'yi daha çok yaptığı için PvP'de çok hani PvE'yi yapmıyorlar ve PvP'ye odaklanıyor. Bunlar için bu arkadaşlar bir noktada destek olmak amacıyla gelmiş. Kazanırsanız 100 Umbral Shard, kaybederseniz de 50 Umbral Shard kazanma imkanınız var. Bu da güzel bir şekilde güzel bir değişiklik olmuş bence. Bu önemli. Bir diğer nokta. Artık arkadaşlar Outpost Rush'ta siz Outpost Rush'ı yani reward olarak, yani size bir hediye olarak da Faction Token de verecek maç sonunda. Bu da bence güzel bir özellik olmuş. İnsanları daha fazla Outpost Rush'a sokma imkanı olmuş. Ben beğendim bu değişikliği. Bir diğer değişiklik abi.
Artık benden size tavsiye, bu noktayı unutmayın. Outpost kutularınızı eğer şu anda giriyorsanız kesinlikle açmayın. Arkadaşlar kesinlikle açmıyorsunuz. Bundan sonra outpost kutularından sizlere daha etkili, daha iyi itemlar atma imkanı olacak bu patch'ten sonra. Unutmayın. Öncelikle mesela bir tane item sizlere söyleyeyim. Illusionary Enigma diye bir item. Tamam mı? Bu item mesela eskiden işte Beast Board diye bir şeyi vardı. Ama bunun yerine işte Keenly mesela Keen koymuşlar. Bu çok güzel olmuş. Bunun yanında mesela şöyle imkanlar olmuş. Outpost kutularından işte jewellery atma imkanı olmuş. Buradan da Outpost'ta özel jewellery'ler var. Ve bu jewellery'leri henüz bilmiyoruz. Hangi tarz mesela takılar atacak. Belki çok güzel takılar çıkacak. Elimizdekinden de daha güzel takılar çıkacak. Yani bunlar bilinmiyor şu anda. Onun için Outpost kutularınızı açmayın. Kesinlikle çok değerli, etkili, güzel şeyler çıkabilir abi. Evet, benim gördüğüm bir sonraki önemli değişiklik. Bildiğiniz üzere crafterlar. Yani craft sisteminde bazı değişiklikler var. Bence yani bu güzel oldu. Neden güzel oldu? Çünkü bir anda çok kötü nerflemişlerdi bunu. Hafif hafif en azından düşürmeye çalışıyorlar gibi. Şimdi Arcana, Armory, Engineering, Furnishing, Jewel Crafting, Weapon Smithing, Trade skill'leri şu anda %10 daha az XP istiyor level atlamaya. Bence güzel bir değişiklik olmuş. Çünkü şimdi abi bakıyordun işte mesela Weapon Smithing'i 1 level'dan 200 level'a yapma yani maliyeti yani 200K'nın üzerinde. En azından şimdi %10 az gibi geliyor ama her level'da %10 olduğu için emin olun çok fazla piyasada etkisi olacak bunların. Yani bu bir noktada iyi, bir noktada kötü etmenleri de oluyor. Piyasada değişiklikler olacak bu noktada. Bununla ilgili bazı şeyler var. Abi söylemeyi unuttum. Şöyle ki Outpost'taki değişikliklerden bir tanesi de şu. Kazandığınızda sizlere şöyle iki tane kutu veriyor. Artık bundan sonra iki tane kutu verecek. Bir tanesi armoring kutusu, bir tanesi de silah kutusu. Bu da güzel oldu. Hani iki tane artık şey var. Hani bir tane kutu açıyorsunuz işte içerisinden düşüyor gibi değil. Hani daha fazla daha iyi şeyler de kazanma imkanınız olacak Outpost'tan. Benim gördüğüm bir diğer etkin abi, yani bir diğer etkili değişiklikten bahsedeceğim sizlere. Smelter'la ilgili bir problem vardı bildiğiniz üzere, hepiniz biliyorsunuzdur. Smelter'da problem şuydu. Her şeyin kıyafeti var bildiğiniz üzere. İşte Stone Cutting'in kıyafeti var işte. Örnek vereyim işte Woodworking'in kıyafeti. Yani hepsinin kıyafeti var ama Smelter'ın kendi kıyafetleri yoktu bildiğiniz üzere. Hiçbir yerden düşmüyordu. Bununla ilgili T3 attribute boxes'lardan artık düşecek. Hani böyle bir imkan var. Hani böyle bir şey düşme imkanı var. Bu nasıl arkadaşlar? Hani Smelter'ın işte Asmodium basıyorsunuz işte ya da ne bileyim işte Orichalcum ingot basıyorsunuz. Buna level atlattırıyordunuz 200 level'dan sonra. Bu attribute box'lardan artık Smelter crafting kıyafetleri düşmeye başlayacak. Bu da güzel bir değişiklik olmuş bence.
Evet dostlar, bunlar benim gördüğüm değişiklikler. Şimdi bunlar yeterli mi? Değil. Farkındayım. Oyunun çok daha fazla gelişmesi gerekiyor. Gerçekten yani çok fazla insan kaybediyor. Abi ben oynuyorum. Benim 1000 saatten fazla zamanım var. Oyun gerçekten üzüyor beni. Yani çünkü content yok. Endgame'de content yok. Ya oyunda yapacak bir şey yok gibi. Oyun bir noktada açıkçası şu anda hani daha fazla bence şey koymalı kendinde. Hani özellikle AGS'in, yani burada Amazon Game Studio'nun daha fazla emek vermesi gerektiğine inanıyorum ben. Çünkü Lost Ark geliyor mesela. Bir haftaya kalmaz gelecek herhalde. Bugün ayın 3'ü. 8'inde mi ne başlıyordu herhalde Lost Ark. Ben mesela Lost Ark tarzı oyunları çok seven bir insan değilim. Çünkü izometrik bakış açısı olsun ya da işte ne bileyim Asian efektler olsun. Bunlar benim çok hoşuma gitmiyor. Cemizim'in videosunu izlemiştim ben de. Orada görmüştüm, işte o bahsediyordu. İşte hani kimlere göre diye. Bana göre değil mesela. Gerçekten bana göre değil. Yani ben o Asian efektleri falan çok seven bir insan değilim. Benim tahminimce Lost Ark Avrupa'da ve Amerika'da çok popüler olacağını da inanmıyorum açıkçası. Çünkü bu Asian efektler çok sevilen, hani ilgi duyulan şeyler değiller. Hani çok tercih edilmiyor. WoW varken işte WoW, New World gibi şeyler daha etkili oluyor. Benim gördüklerim bunlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sormak istedikleriniz varsa eğer aşağıdan soru olarak yazabilirsiniz. Ya da Discord üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.